90 artı 7 eksi 40 artı 8 eksi 2 eksi 32 artı 32 eksi 1 artı 7 eksi 1 eksi 5 eksi 24 eksi 3 artı 33 artı 6 eksi 54 artı 2 artı 8 artı 48 artı 4 eksi 2 artı 18 eksi 3 eksi 4 artı 3 eksi 54 artı 8 eksi 2 artı 8 artı 3.
Peki. Devam et. Aynı şekilde devam ediyorsun.
1 artı 9 artı 3 eksi 5 artı 9 eksi 5 eksi 1 artı 8 artı 1 artı 4 artı 4 artı 3 artı 7 artı 7 artı 47 eksi 4 eksi 5 eksi 1 artı 2 eksi 5 artı 7 eksi 45 eksi 25 artı 26 artı 7 eksi 1 artı 7 eksi 15 eksi 2 eksi 4.
Peki. Şovunu görelim.